Allah dünya üzerindeki her şeyi bir amaç üzerine yaratmıştır. Elbette insanların da yeryüzünde bulunmasının bir amacı vardır. Allah bu amacı Kur'an'da şöyle bildirir. Allah davranış ve eylem bakımından hanginizin daha iyi ve güzel olacağını denemek için ölümü ve hayatı yarattı. O üstün ve güçlü olandır, çok bağışlayandır. Mülk Suresi 2. Ayet. İnsan bedeni de dahil olmak üzere sahip olduğu her şeyi dünyada bırakıp ahirete gidecektir. Toprağa konan bedeni çürüyüp gidecek, dünyada anlamsız bir hırsla sahiplendiği evi veya arabası çürüyecek ama kendisi yapayalnız tıpkı diğer bütün insanlar gibi sorguya çekilmek üzere Allah'ın huzuruna çıkacaktır. Bu açık gerçeğe rağmen insanların büyük bir kısmı günlük işlerine dalarak ölümü ve ahireti unuturlar, bütün hayatlarının bu dünyadaki yaşam olduğunu zannederler. Allah Kur'an'da bazı insanların bu yanılgısını şöyle açıklar. Dediler ki bütün olup biten bu dünya hayatımızdan başkası değildir. Ölürüz ve diriliriz. Bizi kesintisi olmayan zamandan başkası yıkıma uğratmıyor. Oysa onların bununla ilgili hiçbir bilgileri yoktur, yalnızca zannediyorlar. Casiye Suresi 24. Ayet. Allah insanlara korumaları gereken sınırları, hoşnut olacağı davranışları ve razı olmayacağı her şeyi Kur'an'da açıkça bildirmiştir. Buna göre insan dünyada gösterdiği tavırlarla ebedi hayatında ceza görecek veya mükafata kavuşacaktır. Bu durumda yaşadığımız her saniye bizleri ya cennete ya da cehenneme yaklaştırmaktadır. Çevrenizde gördüğünüz bütün insanlar, arkadaşlarınız, akrabalarınız, daha önce yaşamış milyarlarca insan gibi mutlaka öleceklerdir. Bu kaçınılmaz gerçeği unutmak, insanın düşebileceği en büyük gaflettir. Oysa ölümü uzaklaştırmaya asla güç yetiremeyecek olan insan, bilemeyeceği bir zamanda ve yerde ve herhangi bir nedenle mutlaka ölecektir. Ölümle kişinin asıl ve sonsuz hayatı başlar. Bu hayat, dünyadaki hayatını nasıl geçirdiğine göre şekillenen ve asla değiştirilemeyecek olan bir yaşamdır. Ölüm, hayatını Allah'ın rızasına uygun olarak değerlendirenler için mutluluk ve kurtuluşa açılır. Allah'tan yüz çevirmiş olanlar içinse kesin bir yıkım ve felaketin başlangıcıdır.
Öyleyse siz ölüm anına ulaşmadan evvel gücünüzün yettiğinin en fazlasıyla ahiretiniz için çaba göstermeyi unutmayın. Her yeni günü son gününüzmüş gibi yaşayın. Çünkü o gün bugün olabilir.